Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Bugün pikniğe gidiyoruz. Müjdelerle zaten en sonki vlogumuzda söylemiştik sizlere, haberiniz var. Ahlatlıbel Atatürk Parkı'na gitme niyetimiz var. Çok heyecanlıyım. Böyle en son biliyorsunuz biz oraya gittiğimizde böyle piknik havasına gitmemiştik. Yani normal çocuklarla güzel ormanlık alanda yürüyüş yapalım tarzına gitmiştik ve çok çok beğendik. Dedik hani mutlaka pikniğe gidelim ve tabii ki müjdelerle gideceğiz. Şimdi yavaştan hazırlıklara da başladık. Orası böyle nasıl diyeyim, mangal yapabileceğiniz bir yer değil. Tüp bile yakamazsınız. O yüzden böyle piknik kahvaltı tadında olacak inşallah. Orada park falan da var, çocuklar oynar. Sonra hatta bir örtü serip böyle Asım Kerem'le Mihra Aksa'yı yatırmayı planlıyoruz. Oyuncak falan da götüreceğim o yüzden. Evet, güzel bir gün geçirmek istiyoruz. Ben şimdi dediğim gibi hazırlıklara başladım. Size de şimdi hemen hazırladıklarımı göstereyim. Hazırlamadıklarımızı da beraber hazırlayalım. Ondan sonra çıkalım. Evet arkadaşlar, şöyle hazırlıklarımı da hemen bir göstereyim. Böyle piknik setimi zaten biliyorsunuz bir önceki videolarda göstermiştim. Bu örtümüz, Müjde de örtü getirecek. Çünkü hani Asım Kerem'le Mihra Aksa'yı dediğim gibi yere sereceğiz. Onlar orada oynayacak. Böyle salatalık, domates, sonra işte kahve vardı, onları koydum. Şurada çayımızı hazırladık. Bir tane buna, bir tane de buna hazırladık. Müjde de hazırlayacak. Ondan sonra Mihra'mın ek gıdasını koydum. Bir yandan da yoğurt koyacağım. Şöyle çakıl taşımız var. Sonra bu vardı, bunu da koydum. Ondan sonra şöyle bu benim piknik sepetim. Bir de şöyle kahvaltılıklar, işte kaşar peyniri, şöyle kuru yemiş falan koydum. Evde ne varsa en son kalan hurmalarımız <laughs> vardı.
Allah ne verdiyse.
Aynen. Sonra reçel falan koydum. Peynir. Bu şekilde zeytinli de var. Sonra mantarım vardı. Mantar sote yaptım. Hani yeriz falan diye. Meyve aldık yine çocuklara. Şöyle ekmek aldık ama fırından da simit falan, poğaça tarzı şeyler alacağız. Şöyle salam da vardı, onu da koydum. Benim hazırlığım şu an bu şekilde. Aklıma farklı bir şey daha gelmedi. Müjde de aynı şekilde aklına ne geliyorsa onları koyacak. Bu şekilde. Evet. Şimdi bunları koyalım. Birazdan çocukları da hazırlayacağız.
Evet, ben de koca bebeğimle beraber.
Bakın bakın.
Koca bebeğimle beraber. Efendim oğlum.
Yeni uyandı, o kadar belli ki gözlerinden.
Evet, bu kuru yemiş, bu hurma. Yiyecek misin babacığım?
Oğluşuma şimdi hemen bir kahvaltı hazırladım. O asla dayanamaz şimdi gidene kadar. Hatta Mihra'ya da yumurtasını hazırladım. Beyazını genelde hep Eymen Buğra yiyor. Değil mi? Şimdi Mihra'mı da yedireceğim. Oh oh.
Abi, abi.
Evet, Mihra da yiyecek anne. <laughs> Aman aman, kardeşini de düşünürmüş. Hadi kocaman ısır bakayım. Sucuklu yaptım bu sefer.
Oğlum oğlum.
Sucuklu, beyaz peynirli, domatesli wrap yaptım. Afiyet olsun annem. Neyse, en azından biz de orada rahat rahat yeriz he.
Evet.
<laughs> Mihra'nın portatif mama sandalyesini de götüreceğiz. Hem o da rahat eder orada. Evet. Aa, oyuncakları unutmayayım ben. Birkaç oyuncak alacaktım.
Arabada da var, alırız onu da.
Şöyle son olaraktan da çocuklara mantı haşladım. Yoğurtladım. Biraz nane ekledim.
Nerede?
Sarımsak eklemedim. Belki Ekrem Yaman sevmez diye. Bu şekilde hazırladım. Şimdi öğlen vakti de sonradan yaklaşacağı için en azından ne yedireceğiz, ne edeceğiz diye düşünmeyelim diye böyle yapayım dedim.
Hı hı.
Evet, şimdi bunu da paketleyeceğiz ve çıkacağız. Aslında oyuncak alacaktım ama Mihra'nın pusetinde bayağı bir oyuncak var. O yüzden <laughs> ekstra oyuncak getirmeyeceğim.
Yeter.
Evet, hadi bakalım. O zaman çıkalım mı?
Evet, hadi çıkalım.
Arabada da Mihra'ya mama içireceğim. Az önce yumurtasını yedi.
Evet.
Sonra orada öyle rahat olacağız ki.
Oo.
<laughs> Tripodumuzu da alalım, unutmayalım. Kızımın bir kombinini göstereyim. Şurada palmiye saçımız. Sonra bugün çocuklara Müjde'nin biliyorsunuz almış olduğu böyle elbise ve Eymen buraya bir takım vardı. Onları giydirmek istedim. Şöyle ayakkabı giydirdim. <laughs> He Mihra. Çok güzel oldu bu kız ya. Çok tatlı oldu bu kız. O zaman çıkalım mı? Çıkalım mı? Çıkaracak. Bakın bakın. Bakın bakın, çıkarılacak bu, çıkarılacak. Oo, yakışıklı. Çok güzel oldunuz yahu.
Evet.
Burada da güzelliğim var.
Evet, onu çektim ben. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Efendim? <gasps> Ne varmış orada, aman Allah'ım, gel. Evet, arabadayız.
Babacığım.
<laughs> Sabah kamyonu göremiyor. Bizim orada kamyonlar işte inşaat falan bir şeyler var. Anne, kamyon nerede?
<laughs> Aynen.
Sonra kamyonu görüyor. Kamyon burada.
<laughs>
Kamyon geldi. <laughs> Ama sürekli kamyon geldi değil mi? Kamyon nerede? Efendim? Açılmıyor.
Açılmıyor.
Hayır.
<laughs> Bura açılmıyor.
Ay, açmıyoruz. <laughs> Mihroş'um da yanımda, mamasını içirdim. Çok fazla içmedi. Biraz içti. Çünkü kahvaltı yaptı biliyorsunuz ki. Ama dedik en azından bizi götürür. Ne oldu? Neye bakayım? Evet. Kitabını almak ister misin? Vereyim mi kitabını? Kamyon kitabını, dur. Kamyon kitabını ister misin?
Allah. Çok şükür ya.
Bunu da mı vereyim? Al bakalım. Evet. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Müjdeler yolda mı? Sen Üsame abiyle konuştun mu?
Yok daha konuşmadık.
Ha.
Gelirler herhalde. 10 gibi anlaştık. 10-10.30 gibi.
Aynen. Tamam o zaman.
Sıkıntı yok. Hazırlık yaparız.
Aynen. Masayı falan kurarız. Aman tripodu aldın değil mi?
Evet.
Koydun arabaya.
Sen getirdin ya tripodu aşağı Sultan.
Ama arabaya koydun değil mi?
Koydum tabii aşkım.
Ah, orada bıraktın sen.
Hayır canım. Aldım koydum.
Allah'ım ödümü kopardın ya.
Allah Allah. Orada duruyor kocaman şey.
Ay, korktum arkadaşlar ya. Neyse.
Ver
Gidelim de en azından masamızı falan kurarız. Bir şeyler yaparız.
Evet.
Hadi bakalım. Wo ist der Regenschirm? Wo ist der Regenschirm? Ah, super. Da ist der Regenschirm. Da. Dann, wo ist denn der Abschleppwagen? Abschleppwagen? Ah, bravo. <laughs> Und wo ist das Eichhörnchen? Eichhörnchen? Oh, bravo. Süß, gell? So süß. Dann, wo ist denn der Lieferwagen mit der Sonnenblume drauf? Super! Schau mal, es regnet immer. Schau, es regnet. Und dann.
Biz geldik. Mihroş arabada uyudu uyandı çünkü bunu kaçıramazdı, değil mi? <laughs> Evet, biz de şimdi gidiyoruz bir güzel. Değil mi prensesim benim?
Biraz serin gibi anne, şu üstünü örtelim de.
Örteceğim şimdi. Zaten çorap giydirmiştim.
Aşkım bunu da nasıl hazırladıysan ya, kolum koptu yemin ediyorum bak. Çantada.
Dayanamam. Beraber taşıyalım mı?
Ha? Yok yok, ben hallederim canım.
Bir sen bir ben. Gelin benim. Huh.
Şu kamp sandalyelerimi de bir ara getirelim de otururuz.
Aynen aynen. Allah aşkına şunun surata baksana bir Burak. Allah aşkına.
Kurban olurum yaradana.
Arabada uyudu biliyor musun?
Ha, zaten bir güzelleşmiş.
Uyudu. Araba durdu. Direktmen <laughs> sanki anı beklemiş.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Babam evet, su mu var orada?
Eymen'im de burada.
Hayır.
Gözlüğünü çıkarmış, tamam. Evet arkadaşlar, bu masamızı burayı kaptık. Çünkü burası yeşillik.
Evet.
Dedik sonra oraya örtü sereriz falan. Eymen burada çok şanslı çünkü şu an orada bir dozer bir şey yapıyor ya da traktör.
Babacığım seni gölgeye koyayım da öyle izle gel.
Çok iyi oldu. Ben de şimdi rahatça şurayı hazırlayacağım. Müjdeler daha çıkmamışlar. Ekrem Yaman daha yeni uyanmış. Onlar gelene kadar masayı falan kurarız. Bir şeyler yaparız.
Ben de hamamı sererim.
Hadi bakalım. Evet, hamak almış Burak dün.
Evet. Decathlon'da.
<laughs> Ya tam benim rengim.
Evet sultanım ya, senin için ya.
<laughs> Hadi bakalım kuralım masayı.
Beyza Hanım sofrayı hazırladı böyle. Şurada da çiviler var. Eşyalarımızı asıyoruz. Hem benim minnakım buradaymış. Benim minnakım buradaymış. Efendim oğlum. Eymen Buğra her zamanki gibi iş makinelerini izliyor. Ha bak o tarafa geçiyor babacığım. Seni biraz şöyle götüreyim dur. Şöyle kenara götüreyim seni. Heh, buradan izleyebilirsin tamam babacığım. Ben de hamamımızı kurdum şuraya. İsteyen geçip yatar dinlenir. Oh evet, mis gibi kahvaltımız da hazır. Üsameler gelsin hep beraber yapalım sonra.
<laughs> Evet, ben sofrayı şöyle bir kurdum arkadaşlar. Bunların ağzını açmadım. Onlar geldikten sonra açacağım. Böyle şimdi kapalı bıraktım. Buraya da simit falan gelecek. Evet, yani bu şekilde güzel bir hazırlık yapmış olduk. Şurada mantarımız var. Bakın bu şekilde. Mihroş. Mihroş'umuzu da şimdi böyle oturtturuyoruz. Değil mi? Tam ortamızda. Efendim anne. Ama geldi mi? Bakayım. Aa, oradaymış. Görmek ister misin? Eymen de sağ olsun oturdu. Kamyon izledi. <laughs> Ben burayı hazırladım. Çok iyi oldu.
Evet.
Bakın şuralarda hep böyle çiviler var. Buraya böyle şeylerimizi astık.
Ben de az önce video çektim, gösterdim.
He, çektin mi? Orada da hamağını kurdu.
Hamağımızı da koyduk. Gördünüz zaten.
Evet, bu şekilde. Sana oyuncak vereyim. Oyuncak vereyim ben sana. He? Şöyle sabitliyoruz, ne olur ne olmaz hani düşmesin diye.
Canım.
Çekeyim mi ben?
Yok, bakıyorum hayatım, sıkıntı.
He.
Hop.
<laughs> Baba ne yapıyor sana?
Açılıyor, böyle olmadı. Sevmedim ben. Başka bir formül bulacağım.
Babası bulur bulur.
Allah.
<laughs>
Hadi.
Eymen gezginci seni.
Kamyonu bekliyor annesi. Bak geldi.
Aha.
Kamyon geldi. Gördün mü? <clears throat> Üsameler de geldiler.
Ay.
Onları bekliyorum. Şuradalar.
Aynen geliyorlar şimdi. Ben de şöyle şunların ağzını falan açtım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi simit falan da gelecek. Ondan sonra bir güzel şey yapacağız.
Kahvaltımızı yapacağız.
Aynen kahvaltı yapacağız.
<laughs>
Allah'tan çocukları yapmışız ya. Yoksa çok geç olurdu onlar için.
Evet.
Mihram da burada bu arada. Efendim annem. Ama kamyon gitti. Annem.
O gidiyor, gelecek yine babacığım, tamam mı? Annesi ayakkabılarını çıkardı.
Tamam.
Dikkatli olalım.
Bu hem Mihra için iyi oluyor hem Eymen için değil mi? Süper oluyor.
Evet. Tabii canım.
Oturuyor. Aha geliyorlar. <laughs> Zoomluyorum arkadaşlar. Zoomluyorum. Geliyorlar.
Evet.
Evet. Skuterini sürüyormuş değil mi?
Ekrem Yaman.
<laughs>
Amacam.
Geldiniz efendim.
Evet, aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. İyi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi, çok Oo, hazır.
Gel kanki. Şu taraftan bebek arabasını geçirin. Böyle içeri geçirin.
Hoş geldiniz.
Amca. Kanka mükemmel bir yer. Bak lavabolar, oyun parkı.
Harika. Oo, mükemmel.
Şuraya da hamak kurdum. Şuraya. Evet.
<laughs>
Hamak kurdum.
Eymen bak kim geldi.
Fena değil. Amca.
Arkadaşlar yumurtamız geldi.
Evet.
Müjde yumurta haşlamış.
Gençler ben elimi değiyorum ama bir şey olmaz değil mi?
Yok yok, bir şey olmaz canım.
Yo yo.
Temiz ha.
Sonrasında şöyle poğaça, simit falan var.
Ya.
Bu şekilde.
Şöyle ezine peynir getirdim.
Oh.
Onları da yavaş yavaş çıkarayım.
Şöyle. O ne?
Şöyle ben kesme helva yaptım.
Tamam, vereceğim.
O sen mi
Vereceğim babacığım.
Tatlı bir şeyle yeriz.
yaptın?
Hı hı.
Un helvası diyorlar bize ona.
Ay hadi bak.
Evet.
Çok güzel.
Un helvası ama kesme helva herhalde.
Aynen.
Biraz daha farklı.
Sert oluyor biraz.
Yani onu...
Bizim orada yoğurt da bunu yeriz biliyor musun? Sıcak sıcak yoğurtla efsane bir şey olur.
Allah Allah.
Allah Allah. Şöyle
Sarmamız var.
Oo.
sarma getirdik.
Sarma olmazsa olmaz zaten bu tarz
Oo.
<laughs>
şeylerde.
<laughs> Ben de çocuklara mantı haşladım.
Boş durduğunuz yere koyun.
Hemen veriyorum sana. Hemen veriyorum babacığım sana.
Şey olsun dedim.
Merak etme.
Çok iyi düşünmüşsün.
Ne deniyor?
Çocuklara gitmesin.
Öğlen.
Şöyle krem peynir getirdim. Simit de güzel gidiyor diye. Onu o tarafa alabiliriz
Evet.
Biz alıştık 8-10 kişilik masalarda oturmaya ya.
yer varsa.
<laughs> Küçük geldi yani.
Evet. Neyse yapacak bir şey yok.
<laughs>
Zeytinyağlı şöyle direkt köy zeytini doğal
Zeytin. Aha.
Oo.
Doğal zeytin.
ev yapımı zeytin.
Oo, tamam. Biz
Ay ay.
Aman aman aman.
masayı kuralım da arkadaşlar sonra çekerim. Evet arkadaşlar biz Müjdem'le şurada keyif yapıyoruz. <laughs> Mihram.
Küçükler bizde, büyükleri babalara aldı.
Aynen. Mihram şöyle uyudu arkadaşlar. Eymen'in baston şeyine koydum dümdüz. Yatıyor. Asım Kerem'i de bir göstereyim size. Bu nasıl bir şey ya?
Bir şeyler.
Asım Kerem. Ne oldu? <laughs> Sen ne tatlı geliyorsun. Şu çorap ne bak, bu ne, bu ne, bu ne, ne çıkıyormuş bu buradan?
Evet.
Gel bunu giyelim.
Bu da Mihra ablası gibi çıkartmayı seviyor çorapları.
Evet. Bunlar ne bunlar? Bunlar ne bunlar? Ay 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 ay. Ay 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 ay. He, sen benimle sohbet mi ediyorsun? Aman Allah'ım neler olmuş? Neler olmuş? He. <laughs> Git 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 git.
<laughs> Yavrum benim ya.
Sohbeti çok seviyor.
Evet.
Zıplayın bakalım.
Ah şekerler sizi. Zıpla. Birlikte. Başla. Zıpla.
<laughs>
<laughs> Ya siz nasıl tatlısınız böyle ya.
Maşallah size ya.
Maşallah. <laughs> Zıpla. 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 Zıpla.
Kardeşim, ben de seni çekeyim biraz.
Zıpla.
Ne yapıyorsun?
Eyvallah. Ben de seni çekeyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Babalarla, oğullarıyla takılıyoruz. <laughs> Zıpla bakalım.
Evet.
Ekrem Yaman.
Eymen Buğra'nın uyku saati bayağı bir geçti. Normalde 11.30-12'de yatıyordu. Saat 1 oldu. Onun için biraz huysuzlandı. Ben de yatırdım. Mihra Aksam uyudu, uyandı. Asım Kerem'im de şu anda galiba uyuyor. Ekrem Yaman ayakta henüz. Bakalım. Şimdi o oluşumla geze geze uyuyacağız. Evet. Şöyle çardağımız şurada. Ekrem Yaman şurada. Evet. Kardeşim nereden kaptınız bunu ya?
Evet. Komşularımızdan da böyle karpuz aldık. Ekrem Yaman geldi, elimden tuttu.
Oo, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar.
Evet, karpuz iste, ben de yiyeyim.
<laughs> Afiyet olsun.
Karpuz iste, ben de yiyeyim dedi. Sağ olsunlar. Evet. Bir parça da senin kardeşim.
Hemen hemen alıyorum. Oh, baba oğul götürüyorlar.
Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Kabuğuna kadar yedi ya. <laughs> Karpuzcu çıktı. <laughs> Yandı bile.
Maşallah.
Koşturuyor sabahtan beri.
Evet.
Hadi gel.
Ben de Mihroş'umla beraber takılıyorum. Görünüyor musun kızım? Heh.
Evet benim oğluma.
Ay baksana.
Evet.
Eymen gözlüklü paşa.
<laughs> Dediğin annesi hemen nazar etti.
Hepsini hemen vallahi nazar etti.
<laughs> Ve 10 dakikadır takıyordu.
<laughs>
<laughs>
Çocuk harbiden ha. Evet. Paşalar oynuyorlar. Vallahi çok iyi oynuyorlar ya. Biz de oturuyoruz Müjde'yle. He? Oo.
Güzel oldu.
Şekil şekil takıl.
Hadi bakalım.
Yerim. <laughs> Güzel miymiş Ekrem Yaman'ın? Ha? Güzel miymiş? Yerim ben.
Önce bir çok sevmediler başta tek tek. Dedim ki beraber oturtturayım.
Ha? Bu tarz şeyleri zaten birlikte oyun olarak oturmak.
Evet.
Biz de zamanında böyle büyüdük ya.
Hop.
Fızdıklar.
Geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Ekrem ama hala bir şey.
Evet evet.
Böyle bir <laughs>
Bu ne ya diyor.
şey alışması.
Üsame Ekrem Yaman'ı sallıyor. Uyuyacak gibi. Biz de oğluşumla beraber markete gidiyoruz. Bir dondurma alalım dedik. Hep beraber bir dondurma yiyelim. Sonra da parka gideriz, oynarız. Takılırız. He oğluşum. Ay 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 aman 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 aman. Eymen buğra marketten ne alacağız? Dondurma. Evet. Bak şurada da büfe var. Evet hadi bakalım. Dikkat et dikkat et. Heh. Gel babacığım. Koş koş yakala kuşu. <laughs> Nasıl kovalıyor? Uçuyor mu? Bak burada da var, burada da. Hadi koş yakala babacığım. Bak arkanda da kuş var. Ay gördün mü kuşları? Evet kamyon da var orada, dozer de var. Ama şu anda çalışmıyorlar, dinleniyorlar babacığım. Efendim? <laughs> O nasıl bir hapçırmaydı? Hayırlı yaşa. Hadi kuşları kovalayalım mı? Koş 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 koş. Ay uçtu. Eymen babacığım bunu vuvu yapalım mı? Bunu uçuralım mı? Vuvu yapalım Üsame amcanın drone'unu. Sonra el sallayalım böyle. Biraz tedirgin oldu onu görünce. Kanki uçuruyor muyuz?
Uçuralım hemen.
Hadi bakalım. Hayatım sen Mihra'yı al gel. Kucağına. Eymen Buğra'yla Ekrem Yaman onlar yerden el sallarlar.
Şarjımız bitmeden.
Ekrem Yaman amcam gel drone uçuracağız gel. Gel bay bay yapacağız drone'a. Bak bay bay yapacağız. Hadi alın çocukları gelin bakalım.
Kanka.
Evet tam drone'u uçuracaktık. Telefonumuzun şarjı bitti.
Şarj bitti. Kısmete bak ya.
<laughs> Ama powerbank'e taktık, sıkıntı yok.
Aynen. Bir 5 dakika daha rötarlı olacak ama olacak.
Evet.
<laughs>
Evet.
Aynen.
Hanimiş benim kızım? Asım Kerim'im çıkıyor artık değil mi?
Tabii tabii. Onu da çek.
Yaradana kurban. Yaradana, yaradana.
Yan yana getireyim mi şunları bakın.
Getir getir. Hele şunlara.
Tutun şunu annesi.
Hele.
Tutun bak.
Hele ablaya bak ablaya.
Bakalım bak bak abla bak burada.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Cici.
Kurban olurum yaradana.
Bu da bak ben de cici yapacağım.
Evet.
<laughs> Beni ihmal etmeyin.
Ben de yapacağım.
Amcam gel. Gel yanımıza.
O şey derdinde. Scooter sürecek.
He.
Scooter bekliyor.
Buraya getir istersen.
<laughs> Ama yok, orada bıraktık ki yolda sürüyoruz çünkü.
He, yolda sürüyor. Tamam.
Aynen.
Maşallah, maşallah. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Bay bay yapalım sen de.
Amcam bay bay. Görüşürüz.
Arabamız burada.
<laughs> Hadi bakalım. Hayatım. Hanimiş benim kızım, hanimiş benim kızıma. Hayatım sağ taraftaki araç çok yakın da ben soldan giydireceğim, bindireceğim Eymen burayı.
Tipe bak. Tamam canım benim.